Merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevilen bir markanın şampuanlarını konuşacağız. Batçı Kosmetik şampuan çeşitleri. Batçı, saç kapatıcı ve dolgunlaştırıcı ürünleriyle tanınıyor ama şampuanları da bir o kadar iddialı. Farklı saç tiplerine ve ihtiyaçlarına özel formüllerle tasarlanmış bu şampuanlar, saçlarınızı hem besliyor hem de sağlıklı bir görünüm kazandırıyor. Batçı'nın şampuan yelpazesinde neler var, hangi şampuan kime uygun, nasıl kullanılır? Hepsini tek tek inceleyeceğiz. İster kuru saçlarla mücadele ediyor olun, ister yağlanmayı önlemek isteyin, bu video tam size göre. Hadi kahvenizi alın, rahatça yerleşin ve Batçı'nın şampuan dünyasını keşfedelim. Batçı Kosmetik şampuanları hakkında genel bilgi. Batçı Kosmetik, saç bakımında doğal içeriklere odaklanan bir marka. Şampuanları saç köklerini güçlendirmeyi, saç derisini beslemeyi ve sağlıklı bir görünüm sağlamayı hedefliyor. Web sitelerinde belirtildiğine göre, ürünler Sağlık Bakanlığı onaylı ve genellikle doğal özler içeriyor. Arctium lappa kök ekstresi, Centella asiatica ve aloe vera gibi bileşenler, şampuanların formüllerinde öne çıkıyor. Üstelik, markanın kargo bedava kampanyalarıyla bu şampuanlara kolayca ulaşabilirsiniz. Şimdi, Batçı'nın şampuan çeşitlerine geçelim ve her birini detaylıca inceleyelim. Birinci Batçı Sebum Dengeleyici Yağlanma Karşıtı Şampuan. Bu şampuan, yağlı saç derisi ve aşırı sebum üretimiyle mücadele edenler için tasarlanmış. Saç derisindeki fazla yağ dengeliyor, saçları ağırlaştırmadan temizliyor ve uzun süreli bir ferahlık sunuyor. Arctium lappa kök ekstresi, saç köklerini güçlendirirken, Centella asiatica saç derisini iyileştiriyor ve aloe vera yatıştırıcı bir etki sağlıyor. Kimler için uygun? Yağlı saçlardan şikayet edenler, gün içinde saçları çabuk sönenler ve ferah bir his isteyenler için ideal. Nasıl kullanılır? Islak saça bir miktar şampuanı uygulayın, köpürtün ve saç derisine masaj yaparak iki üç dakika bekletin. Ardından bol suyla durulayın. Haftada iki üç kez kullanmak yeterli. Neden sevmelisiniz? Saçları ağırlaştırmadan temizliyor ve gün boyu hacimli bir görünüm sağlıyor. İkinci Batçı Besleyici ve Güçlendirici Şampuan. Bu şampuan, zayıf, ince telli veya dökülen saçlar için bir kurtarıcı. Saç köklerini besleyerek daha güçlü ve dolgun saçlar vaat ediyor. İçerisindeki doğal özler, saç tellerini onarıyor ve kırılmaları azaltıyor. Özellikle saç dökülmesi problemi yaşayanlar veya saçlarına hacim katmak isteyenler için uygun.
Nasıl kullanılır? Islak saça uygulayın, nazikçe masaj yapın ve bir iki dakika bekletip durulayın. Düzenli kullanımda saçlarda daha sağlıklı bir görünüm fark ediliyor. Batçı saç kapatıcı ile birlikte kullanıldığında dolgunluk etkisi artıyor. Neden sevmelisiniz? Saçlara doğal bir parlaklık katıyor ve dökülmeyi azaltmaya yardımcı oluyor. Üçüncü Batçı nemlendirici ve onarıcı şampuan. Kuru, mat ve yıpranmış saçlar için geliştirilmiş bu şampuan, saçlara yoğun nem sağlıyor. Aloe vera ve doğal yağlar içeren formülü, saç tellerini onararak yumuşaklık ve parlaklık kazandırıyor. Boya, fön veya maşa gibi işlemlerden yıpranan saçlar için ideal. Nasıl kullanılır? Islak saça bir miktar şampuan alın, köpürtün ve özellikle saç uçlarına masaj yapın. iki üç dakika bekletip durulayın. Haftada iki üç kez kullanım, saçlarda ipeksi bir his bırakıyor. Neden sevmelisiniz? Saçları nemlendiriyor, elektriklenmeyi azaltıyor ve yumuşacık bir doku sağlıyor. Dördüncü Batçı Renk Koruyucu Şampuan. Boyalı saçlar için özel olarak formüle edilmiş bu şampuan, saç renginin uzun süre canlı kalmasını sağlıyor. Özellikle vişne kahve, karamel veya kızıl gibi canlı renkler kullananlar için harika bir seçenek. Doğal özler ve U V koruyucu bileşenlerle saç rengini solmaya karşı koruyor. Nasıl kullanılır? Islak saça uygulayın, nazikçe köpürtün ve bir iki dakika bekletip durulayın. Soğuk suyla durulamak, rengin daha uzun süre kalıcı olmasına yardımcı oluyor. Neden sevmelisiniz? Boyalı saçların solmasını önlüyor ve parlaklığını koruyor. Beşinci Batçı Kepek Karşıtı Şampuan. Kepek problemi yaşayanlar için tasarlanmış bu şampuan, saç derisini nazikçe temizliyor ve kepeği azaltıyor. Antiseptik özelliklere sahip doğal özler, saç derisini rahatlatarak kaşıntıyı önlüyor. Hassas saç derisine sahip olanlar için de uygun. Nasıl kullanılır? Islak saça uygulayın, saç derisine masaj yaparak köpürtün ve üç dört dakika bekletip durulayın. Haftada iki kez kullanım, kepek sorununu kontrol altına alıyor. Neden sevmelisiniz? Saç derisini ferahlatıyor ve kepeği gözle görülür şekilde azaltıyor. iki bin yirmi beşte Batçı şampuanları neden popüler? Batçı Kozmetik şampuanları, iki bin yirmi beşte doğal içerikli saç bakım ürünlerine olan talebin artmasıyla popülerliğini koruyor. Web sitelerinde batçı hayratelier nokta com nokta tr belirtildiğine göre, ürünler doğal özlerle zenginleştirilmiş ve Sağlık Bakanlığı onaylı.
Ayrıca markanın kargo bedava kampanyaları ve kullanıcı dostu ambalajları, ürünleri daha cazip hale getiriyor. Sosyal medyada, özellikle Trendyol ve Hepsiburada gibi platformlarda, kullanıcı yorumları genellikle olumlu, ancak bazıları ürünlerin etkisini saç tipine bağlı olarak değişken buluyor. Nelere dikkat etmeli? Batçı şampuanları kullanırken birkaç noktaya dikkat etmek önemli. Saç tipinize uygun şampuanı seçin. Örneğin, yağlı saçlar için sebum dengeleyici, kuru saçlar için nemlendirici şampuan ideal. Hassas bir saç deriniz varsa, önce küçük bir alanda test yapın. Düzenli kullanımda daha iyi sonuç alırsınız. Ürünlerin etkisini görmek için en az iki üç hafta deneyin. Orijinal ürünleri güvenilir satıcılardan, batçı hairatelir nokta com nokta tr, Trendyol, Hepsiburada, alın. Şampuanları fazla kullanmayın, bir nohut tanesi kadar miktar genellikle yeterli. Benim deneyimim. Arkadaşlar, Batçı şampuanlarını deneme şansım oldu ve özellikle sebum dengeleyici şampuana bayıldım. Saçlarım yağlıya dönük, gün içinde çabuk sönüyordu. Bu şampuanı haftada üç kez kullandım ve saçlarım hem daha hacimli göründü hem de gün boyu ferah kaldı. Kokusu da hafif ve fresh, bayıldım. Nemlendirici şampuanı da bir arkadaşımda gördüm. Boyalı saçlarına öyle bir parlaklık vermiş ki, aynada kendi saçını izliyordu. Tek dikkat ettiğim, az miktarda kullanmak, çünkü fazla köpürüyor ve durulaması zor olabiliyor. Siz Batçı şampuanlarından hangisini denediniz? Hangi sonuçları aldınız? Yorumlarda paylaşın, çok merak ediyorum. Batçı Kosmetik şampuanları, her saç tipine özel çözümler sunarak iki bin yirmi beşte saç bakım rutininizin yıldızı olabilir. Yağlı saçlardan kepeğe, boyalı saçlardan yıpranmış tellere kadar her ihtiyaca uygun bir seçenek var. Doğal içerikleri ve pratik kullanımıyla bu şampuanlar, sağlıklı saçlar için harika bir tercih. Siz hangi Batçı şampuanını denemek istersiniz ya da başka favori bir şampuanınız mı var? Yorumlara yazın, okumayı sabırsızlıkla bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni içeriklerimizden haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.